Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Geldik su dalgalarına. Kolay işler olacak, hiç merak etme, basit bunlar, hiçbir sıkıntı yok. Soru gelirse beleş bir net olacaktır. Hiç canını sıkma. Toplamda kaç adım konuşacağız biz bu su dalgalarına? dört adım daha konuşup dalgalar konusunda bitireceğiz. Öyle zor değil inan, aman aman bir şeyleri yok. Hiç kendini bu konuda ne yapmıyorsun? Bir strese getirmiyorsun. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Şimdi bakalım sol sütunda bize ne diyormuş? Şimdi demiş ki su dalgaları mekanik dalgalardır. Neden? Su dalgaları nerede gözlemlersin? Havada gözlemezsin herhalde değil mi? Suda gözlersin. Ne istiyor? Bir ortam istiyor. O yüzden su dalgalarının ne olduğunu söylüyoruz. Mekanik dalgalar olduğunu söylüyoruz. Yani yayılmak için neye ihtiyaç duyar? Maddeye, yani suya ihtiyaç duyuyor. Su dalgaları hem enine hem de boyuna dalga özelliklerini nasıl gösteriyordu? Birlikte, hibrit bir şekilde. Su dalgaları enine dalga mı? Değil. Boyuna dalga mı? Değil. Hibrit, yani bir arada gösteriyordu. Böyle dairesel olarak zaten bir olayı vardı hatırlarsan. Bunu zaten dalgalar konusunu genel olarak konuştuğumuzda bolca göstermiştim. Bu dalganın hem yukarı aşağı ne vardır enine özelliği, hem de ne vardı boyuna sağa sola hareket ettiği için boyuna hareket içerdiği anlamına geliyordu. Hibrit bir sistem vardı diyebiliriz. Su yüzeyindeki dalgalar sadece yüzeyde hissedilir. Derinlere indikçe ne oluyordu? Hatırlarsan o yuvarlaklar daha da küçülüyordu. Belki yüzeyde fırtınalar koparken derinlerde ne oluyordu? Öyle bir şey yok, aman aman olmuyordu. Hatta canlı yaşam bundan hatta hiç etkilenmiyordu. Haberleri de bile yoktu. Şimdi şu şekil hakkında birazcık daha konuşursak ne demiştik? Bu arkadaşlara dalga tepeleri, bu arkadaşlara dalga çukurları demiştik. İki tepe arası veya iki çukur arası uzaklığa ne diyorduk? Dalga boyu diyorduk. Bu bizim için neydi? Bir uzunluk bildiriyordu. Metre yani. Ne alıyorduk? Metre alıyorduk S I birimine. Sadece burası için mi bildiririz? Hayır. Bildiririz değil, <laughs> gösteririz. Hayır. Şöyle yaparsak şuradan bir çizgi daha çektiğimde, bazen çünkü bunlara soru çözümlerine ihtiyaç duyuyoruz. Şunları da indirdiğimde şuradaki uzaklıkların hepsi aslında neydi? Birbirine, şurayı da şöyle çekersek eşit oluyordu. Yani bir dalga boyuna eğer biz konuşacaksak şu iki kırmızı nokta arasında ne yapabiliriz? Alabiliriz. Neden? Bak şu dalga boyunu gösterdiğimde dört tane parçayı içeriyordu. E burada da iki nokta arası uzaklık neydi? dört parça olduğu için burayı da dalga boyu alabiliriz. Bir periyodik dalganın oluşumu için geçen süre şu arkadaş şimdi. Bir tepeyi göreceksin, bir de neyi göreceksin? Çukuru göreceksin. Bunu zaten dalgalarda genel olarak bayağı konuşmuştuk. Başka ne söyleyebiliriz burada? Burada dalgalara eğer biz bir cisim koyarsak bu nasıl bir hareket yapıyordu aslında? Titreşim hareketi yapıyordu. Herhangi bir ötelenme olmuyordu. Hocam ben işte suda bir tane cisim gördüğümde hareket ediyor sonuçta. E orada rüzgar gibi faktörler var. Burada herhangi bir o tür faktörler olmadığı için bir batıp çıkma hareketi gibi. Ancak bir de ne var orada, boyuna özellik olduğu için bir nevi dairesel bir hareket olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Genel olarak zaten bunları çokça seninle ne yaptık? Konuştuk. Şimdi diyor ki derinliği her Aynı olan. Ha, ortam ne? Her yerde aynı. O yüzden hızın büyüklüğünün değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü su dalgalarının hızı neye bağlıdır? Derinliğe bağlıdır. Birazdan gene bahsedeceğim. Derin ortamda hızımız ne olacaktır? Fazla. Sığ ortamda ne olacaktır? Hızımız az olacaktır. Denize gittin, sığ suda öyle rahat yüzemezsin herhalde, değil mi? Biraz zorlanırsın hatta ama derin orada patır patır yüzersin. Buradan aklında tutabilirsin. Su dalgalarının hızı derinlik, derinlik arttıkça ne oluyor? Artıyor. Sığlaştıkça, derinlik azaldıkça ne oluyor? Azalıyor diyebilirsin. Eğer sen bu derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğenine durgun suya, bak ne demiş? Düz tahta bir çubuğu yatay olarak batırıp çıkartırsan, şu şekilde yaparsan ne oluşturuyorsun aslında? Doğrusal su dalgaları oluşturuyorsun. İşte doğrusal su dalgalarına şöyle üstten baktığında bu şekilde göreceksin. Çok mantıklı. Önünde bir tane leğen var. Bu leğende şöyle bir karşına geleyim. Ne yapıyorsun? Şunu bir çubuk olarak düşün de suya batırıp çıkartıyorsun. Tamam, güzel. E ne göreceksin sürekli? Doğrusal su dalgaları göreceksin. Üstten baktığında nasıl gözüküyor? İşte bu arkadaşlar bu şekilde. Düz çizgiler genellikle dalga tepelerini, kesikli çizgiler neyi gösterecektir? Dalga çukurlarını gösterecektir. Bu da ne oluyor aslında? Yandan bir görünüş oluyor. Ama genellikle sana verecekleri şey ne olacaktır? Üstten görünüm olacaktır. Burada sen dalga boyunu okuyabilir misin? E tabii ki de okuyabilirsin. Ne demiştik? İki dalga tepesi veya iki dalga çukuru arası uzaklık neydi? Lambdaydı. Yani şurayı yeşille gösterirsek ben iki dalga tepesini bak ne yaptım? İşaretledim. Şu yeşil çizgi benim için ne olacaktır aslında? Lambda olacaktır. Veya nereyi gösterebilirsin? Onu da kırmızıyla göstereyim. İki dalga çukuru arasında mesafeyi gösterebilirsin. O zaman bir dalga çukuruyla bir dalga tepesi arası uzaklığı o zaman ne göstereceksin? Şurayı söylemek istiyorum. Lambda bölü iki olarak söyleyebilirsin. Çünkü bunun tamamı neydi? Lambdaydı. E yarısı olarak düşünürsen ne olacaktır? Lambda bölü iki olacaktır. Gayet kolay mı? Bence kolay. Bir şey yok. Öyle enteresan bir şey söylemiyoruz. Şimdi su dolu bir kaba küçük bir damla veya çubuk ucu gibi bir şeyle veya parmağın ucuyla bu sefer şu şekilde batırıyorsun. Yani bir dalga leğenin var şu şekilde. Bu sefer bu şekilde bir batma yapmıyorsun. Mesela parmağını çıkartıp batırıyorsun. Burada nasıl dalgalar oluşuyor? Böyle hayal et. Veya bir tane taşı bıraktığında nasıl dalgalar oluşur? Dairesel dalgalar oluşur. O yüzden dairesel dalgalar oluşumunu bu şekilde açıklayabiliriz. Bir cisimle bu şekilde veya parmağınla veya bir taşla veya bir su damlası damlıyor. Tık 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 damlayınca ne olacaktır orada? Sürekli dairesel dalgalar oluşacaktır ve bunlar farkındaysan her yöne ne oluyor? Bir yayılım gösteriyor. Yani şurada oluştu arkadaş, e buraya doğru da gidiyor, buraya doğru da gidiyor, buraya doğru da gidiyor. Her yere ne var? Burada bir yayılım var diyebiliriz. Buradaki kesikli çizgiler neyi gösteriyor? Bak şurada gösterdiğim aslında üzerinden de maviyle şöyle geçeceğim. Dalga çukurlarını gösteriyor. Şuradaki düz çizgiler neyi gösteriyor? Dalga tepelerini gösteriyor. Bunlar arası mesafe ne kadar? Dalga tepesi, dalga çukuru lambda bölü iki kadardı. E, iki tane düz çizgi veya iki tane kesikli çizgi arası mesafe ne kadar olacak? Bunlar tepeler ve çukurlar arası mesafe olduğu için lambda olacaktır tabii ki de. Dalgalar merkezden dışarıya doğru her yöne şekilde ne olacaktır? Yayılacaktır. Şimdi su dalgaları derin bölgelerde ne dedik? Daha hızlı ilerler. Sığ bölgelerde ise ne olacaktır? Daha yavaş ilerleyecektir. Ne var çünkü? Bir ortam değişimi var. Ortam değişti diye frekansta bir değişim olacak mı? Hayır. Bir su dalgası oluştuktan sonra onun ismi artık verilmiştir. İster derin ortama girsin, ister sığ ortama gitsin, ister bir ortamda işte yer değiştirsin, yani ortamı değişsin veya bir yere çarpsın, bir engele çarpsın, yansısın. Frekans değişir mi? Hayır. Frekans değişmez. Neden? İsim gibidir. Senin ismin değişiyor mu? Hayır tabii ki de. Burada da frekans ne olmayacaktır? Değişmeyecektir. Tamam, dalga boyu değişebilir, hızın büyüklüğü değişebilir. Ancak ne değişmez? Frekans değişmez. Dalga sığ bölgeye geçtiğinde ne olacaktır? Yavaşlayacaktır. Neden? Sığ bölgelerde bizim dalgalarımızın ne oluyordu? Azalıyordu ve dalga boyu, dalgalar arası mesafe ne olacaktır? Azalacaktır. Şimdi şöyle düşün. Ben mesela şu an bunu görsel olarak anlatacağım. Sonra zaten sorular üzerine göreceğiz. Mesela bir trafik var, tamam mı? Araçlar böyle hızlı hızlı gidiyor. Sonra bir anda araçlar yavaşlamaya başladı. E, araçlar yavaşlayınca birbirine yaklaşmıyorlar mı? Evet, bir trafik oluşuyor değil mi? İşte o araçların arası mesafe küçüldüğü için dalga boyunun ne olduğunu söylüyoruz biz? Azaldığını söylüyoruz. Mesela otoban gibi düşün. Araçlar çok hızlı. Derin ortamdasın. Araçlar arası mesafe ne? Fazla. Dalga boyu ne oluyor? Artıyor. Frekans ne? Değişmiyor. Otomobillerin markaları değişiyor mu yavaşladılar diye? Hayır. Burada derin ortamda otobandaki gibi arkadaşları düşüneceksin. Sığ ortamda bir trafik gibi düşüneceksin. Trafikte ne oluyor? Mesafeler yakın. Yani dalga boyları ne? Az. Derin ortamda mesafeler fazla. E, mesafeler fazla olduğu için dalga boyu fazla. Frekans ne? Değişmiyor. Dalga boyu arttı. Hız ne oldu? Artmış oldu zaten. Hız arttığı için zaten ne oldu? Dalga boyu arttı. Nereden söylüyorum bunu? Lambda çarpı V eşittir V'den söylüyorum. Ne oldu? Biz derin ortama girdik. Hızımızın büyüklüğü arttı. Frekansta bir değişim yok. Dalga boyu ne olacaktır? Artacaktır. Dalga tepeleri ve dalga çukurları arasındaki mesafeler ne olacaktır? Artacaktır. Trafik oldu. Yavaşladık. Sığ ortama girdik. Bu sefer ne olacaktır? Hızın büyüklüğü azalacaktır. Frekansta ne yok? Bir değişim yok. Dalga boyu ne olacaktır? Azalacaktır diyebilirsin. Şimdi dalga kaynağı aynı kaldığı sürece mesela sen ne yapıyordun işte bir çubuğu batırıyordun, parmağını batırıyordun. Yani kaynağı değiştirmediğin sürece frekans ne olmayacaktır? Değişmeyecektir. Bir dalga oluştuktan sonra zaten frekans hiçbir şekilde değişmiyor. Ancak sonradan gelen dalgaların frekansını değiştirebilirsin. Neyi değiştirerek? Kaynağın çalışma şeklini değiştirerek değiştirebilirsin. Bak burada bir tane dalga kaynağı var. Şu arkadaşlar İlk oluşan dalgalar değil mi? Evet. Çünkü dalgaların ilerleme yönü bu yönde. Sen buradan dalgaları ne yaptın? Üretmeye başladın. Sağa doğru gidiyorlar. Farkında mısın? Derinlik gitgide ne oluyor? Azalıyor. Derinlik azaldığında ne olacaktır? Yavaşlama meydana gelecektir. Bak şuradaki mesafeleri biz ne diyorduk zaten? Lambda diyorduk değil mi? Bak ne oluyor? Birbirine yaklaşıyor. Ne var burada? Trafik var.
Trafik olduğu için ne olacaktır? Yavaşlamalar meydana gelecek. Arkadaşlar birbirine daha yakın duracak. Dalga boyu ne olacaktır? Azalacaktır. Frekansta bir değişim var mı? Yok. Hız büyüklüğü ne oldu? Azalacak. Yani burada bu şekle bakarak sağa doğru gidildikçe frekans değişmez. Dalga boyu azalır. Hızın büyüklüğü ne olur? Azalır diyebilirsin. Neden? Bak burada derinlik azalıyor. Burası daha derin bir ortam. Burası ne? Daha az derin bir ortam diyebilirsin. Aslında genel bir giriş. Aslında bunları çokça ne yaptık? Önceki kısımlarda, adımlarda biraz bahsetmiştik. Burada ne yaptık? Bir şekil içerisinde, bir adım içerisinde toparladık. Şimdi ne yapıyoruz? Soru tarzlarına geçiyoruz. Hadi gel bakalım. Şimdi soru tarzı bir. Bakalım bize ne diyor? Bir dalga leğeninde oluşturan doğrusal su dalgalarının sıvı ortamdan derin ortama geçtiği biliniyor. Sıvı ortamdan derin ortama mı geçtik? Evet. Hızımızın büyüklüğü ne oldu? Arttı. Frekansımız ne oldu? Değişmedi. Ortamlar değişir. Adım değişmez. E, lambda çarpı F eşittir V olduğuna göre burası arttı. Frekans değişmediyse dalga boyu ne oldu? Arttı. Dalga tepeleri, dalga çukurları arası mesafeler ne oldu? Arttı. Yayılma hızımız artar. Güzel. Dalga boyumuz ne oldu? Derin ortama girdiğimiz için otoban gibi düşün. Mesafeler arttı. Yani dalga boyu da artar. Periyot, frekans aynı şey. Kuzeni gibi demiştim. Frekans değişiyor mu? Hayır. Periyot da olmayacaktır. Herhangi bir değişim göstermeyecektir. O yüzden doğru cevabımız ne oldu? Şöyle de işaretleyelim. C şıkkı olmuş oldu. Şimdi bak çıkmış sorunun çok benzeri aslında bu. Ne demiş bakalım? Farklı derinlikteki üç bölgeden. Ha bak ne diyor sana? Farklı derinlikler söylemiş. Oluşan bir dalga leğeninde hı hı, su ile dolu. Dalga leğeninin K ucunda oluşturan F frekanslı düzlemsel dalgalara ilerleme desenin üstten görünümü şekildeki gibidir. Bir çubuk gibi düşün. Çubuğu ne yapıyor? Batırmış ve bir fotoğraf ortaya çıkmış. Fotoğrafında ne yapmış? Bu şekilde bize göstermiş. Birazcık şöyle bir çek daha büyütelim. Bu olayın aslında bir fotoğrafı. Güzel. Dalga leğeninin K L, L M ve M N bölgelerinin derinlikleri sırasıyla bunlar ve düzlemsel dalgaların bu bölgelerdeki frekansları bunlar olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Frekans ne eşit? E, bir dalga üretildikten sonra ismi değişmiyorsa F bir eşittir, F iki eşittir, F üç diyebilirsin. Bunu direkt patlatabilirsin. Şimdi sana soru. Bunları araba gibi düşündüğünde hangisinde trafik var? Vallahi bence şu L M'de bir trafik var. Niye? Bayağı yakınlar. Demek ki bu ortam nasıl? Sığ bir şey. Hangisinde bayağı açıklık var? Yani mesafeler genişlemiş. M N bölgesinde mi? Evet hocam, M N bölgesinde. O zaman M N bölgesinin nasıl olduğunu söyleyeceksin. Otoban gibi olduğunu. Yani orası ne? Derin ortam. Yani burası en sığ, şurası ne? En derin. Şuraya ne diyebiliriz? Orta diyebiliriz derinlik anlamında. Yani derinliklerini kıyasladığımda ne olacaktır? H üç, şurası en derin olduğu için H üç büyüktür H bir, o da büyüktür H iki olacaktır. Şimdi bize ne diyor? H bir eşit H iki, bu zaten yanlış. üç bir iki var mı? Evet, burada doğru. Frekanslar ne olacak? Birbirine eşit olacak. Burada farklı demiş, orada farklı demiş. Direkt atabilirsin. iki bir üç demiş derinliklere. Hayır, üç bir iki olacaktır. O yüzden doğru cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu. bir C, iki C, bir sıkıntı yok. Bu adım da böylece bitmiş oldu. Daha bir şey verilir mi? Ben sana söyleyeyim, verilmez. Verilmesi gereken her şey zaten bunlar. Yani derinlikle bağlantıyı anlayacaksın. Frekansın değişip değişmediğini zaten ne, neye bağlı olarak söylüyorsun? Kaynağa bağlı olarak söylüyorsun. Bakacaksın şekle. Ha, bir trafik var, sıkışma var. Demek ki ne var? Yavaşlama var. Demek ki nasıl bir ortam orası? Sığ ortam diyeceksin. Tüm durum bu.
Geçmiş olsun. Bu kısımda bak hızlı bir şekilde ge- geçti. Bence yorulmadın. Gel hemen seksen beşinci adımda ne yapalım? Devam edelim. O zaman ne diyelim? seksen beşinci adımda görüşmek üzere.